Selamünaleyküm, herkese hayırlı hafta sonları olsun. Sen bir Ordusu'nun İyilik Hareketi Vakfı bölge sorumlusuyum Kağıthane ilçesinin. Ben Nesrin Aras. Biz bugün Yusuf ve Hira'nın yanına geldik ziyarete. Yusuf ve Hira e, yatalaklı olan Selahattin amcamızın torunları oluyor. Yusuf'cum nasılsın?
İyiyim Nesrin abla, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hiram sen?
İyiyim Nesrin abla, sen?
Ben de iyiyim. E, vakfımızın Genel Başkanı Arif Bey'in ve mütevelli heyetimizin, iş insanlarımızın sana çok çok selamlarını getirdik.
Aleykümselam.
Teşekkür ederim. Ee, biz Yusuf'un doğum gününü unuttuğumuzu zannetti ama doğum gününü kutladık. Yusuf'cum bize söz vermiştin. Anlat bakalım, ne yapıyorsun, nasılsın? Ne, neler yapıyorsun, nasıl gidiyor kilo?
Yani kilomu vermeye çalışıyorum. Bir kilomu verdim ve kilo vermeye devam edeceğim.
Kaç kiloydun sen?
Ben elli dokuz kiloydum, elli sekiz kilo oldum.
elli dokuz kiloydun, elli sekiz kilo oldun. Hiracığım sen neler yapıyorsun?
Ben bugün işte verdiğiniz eti yedim. Arif Başkanım sizi ziyarete geldiğimde bir isteğim vardı. Et istemiştim. Verdiniz, güzelce yedim. Karnım doydu.
Oo canım benim.
Teşekkür ederim.
Sen ne yaptın? Sen başka bir şeyler anlattın bana. Okula gittim. Arkadaşlarıma bahsettim demiştin.
Okula gittim, arkadaş.
Arif Başkanım, e, Yusuf'cum size bir şeyler bahsedecek. Dinliyoruz. Evet.
Okula gittim, arkadaşlarıma dedim sizin başkanınız var mı dedim.
Evet.
Onlar da bana hayır yok dedi. Benim var dedim. Benim Arif başkanım var dedim.
Oy kurban olurum sana. Ben vakfımızdan iki tane tişört getirdim. Kalkın böyle gösterelim. Bunlar Ordu'nun geleceğinin gençleri. Sen bir Ordu'sun tişörtlerini giydirdik. Oy canım benim. Vakfımızın mütevelli yönetiminden ve iş insanı Murat Peynirleri sahibi Murat Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Murat Bey, vermiş olduğunuz hediyeyi ben sizin takdim ediyorum sizin adınıza. Yusuf'a ve Hiram'a, bunlar ikinizin. Güzel günlerde, sağlıklı günlerde yiyin. İki kardeş, ikiniz de peyniri çok seviyormuşsunuz.
Evet.
Murat Bey'in size çok çok selamı var.
Evet.
Afiyet şeker olsun. Dersinize başarılar diliyor, tamam mı? Teşekkür etmek ister misiniz Murat Bey'e?
Teşekkür. Teşekkür ederim Murat Bey.
Teşekkür ederiz Murat Bey.
Sen bir Ordusu İyilik Hareketi Vakfı Kağıthane Bölge Sorumlusu ben Nesrin Aras. Buradan Yusuf ve Hira'nın size çok çok sevgi ve selamlarını iletiyorum. Herkese hayırlı hafta sonları olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.